O güne denk gelir gelmez onu bilmiyorum. He.
Laboratuvarla ortak çalışma. Tabii tezgah Destek köşede. Ben adını veremem. Ama burada mesela devlet yetkililerini göreve çağıracağım. Bunun sorumlusu kim diye.
Yerinde dönüşüm kapsamında yeniden inşa etmek istediğimiz yapının betonunu e, Say Beton firmasından satın aldık. Ancak e, prosedürlere uygun olarak alınan ıslak numune sonuçları ve yapı denetimimizin gözlemleri herhangi bir prosedürün bir hata olduğunu bize göstermedi. Fakat daha sonra beton dayanımlarının laboratuvarda daha gere- olması gerekenden çok daha yüksek çıkması bizi şüphelendirdi. Biz de başka bir özel laboratuvar firmasından E, aldığımız karot sonucunda beton dayanımının olması gerekenden çok çok daha düşük olduğunu gördük. Yani bizim yapımızın projesi C yirmi beş beton, bizim satın aldığımız beton C otuz ama beton dayanımımız sekiz mukavemet gösteriyor. Şimdi bu durumda biz gerekli yasal işlemleri yaptık, yetkili mercilere başvurduk. Ee, takdirini idari makamlara bırakıyoruz. Binamızı da yıkıyoruz. Biz buraya, e, burayı insanlar öldüğü için yeniden inşa ediyoruz. Yani bu depremde yıkılan bir yer. Daha da özen göstermemiz gerekiyor. E, elimizden gelen en ince hassasiyeti göstermemiz gerekiyor.
Ee, bundan iki yıl önce e, altı Şubat iki bin yirmi üç depremini yaşadık. Binlerce insanımızın hayatına mal olan bir e, doğa felaketiydi ve milyonlarca insanımızın yaralanmasına sebep oldu. Evsiz barksız kalmalarına sebep oldu. Şu an yine aynı süreci takip ediyoruz. İki yıl geçmesine rağmen hiçbir ders alınamamış. Şu an arkamızda gördüğünüz yapıda e, müteahhitlerimiz beton sonuçlarının düzgün çıkmasına rağmen betondan şüphelenerek e, karot sistemini devreye sokmuşlardır. Karot sonuçlarına göre beton numunelerimiz e, kurtarmadığı görünmektedir. Temelimiz çok düşük çıktığı için binanın taşıyıcı sisteminin bir anlam ifade etmediği görülmektedir. Bu da insanların hayati tehlikesi e, devam ettiğini gösteriyor. Yani sadece burada e, şöyle söyleyelim, e, yapı denetimler, beton santralleri ve laboratuvarlar işlerini düzgün takip etmediği görülmektedir. E, bunu bir an önce bizim kurumlarımızın özellikle başta Çevre Şehircilik Müdürlüğü olmak baş, olmasıyla birlikte denetimi daha sıkı şekilde yapmasını arz ediyoruz.
Bugün burada insanların canlarını yok sayma pahasına üç beş kuruş para kazanmak adına yaptıkları bu iş kabul edilebilir bir noktada değildir. Bugün müteahhit arkadaşımızı tekrar teşekkür ediyoruz. İşin henüz başında gerekli kontrolleri kendi tarafından sağlamış. Sadece belli firmaların, kurumların güvenmeyip kendi başına aldığı bu denetimler sonucunda da bugün bu binanın yıkım kararını aldırmış ve bizzat bunun başında ve üstündedir. Bu önemli bir şeydir. Bu hassasiyeti diğer müteahhitlerin de, diğer uygulama yapan firmaların da mutlaka göstermesi gerekiyordur. Tekrar teşekkür ederiz.
Binan, ben binanın e, yönetim kurulu başkanıyım. Karar almışlardı. Beni başkan seçtiler. Biz e, depremden sonra ikinci depremi yaşıyoruz. Ne yazık ki Say Beton denilen beton firması e, temele attığı beton maalesef e, düşük çıkmıştır. Müteahhitimiz gitti, kendi kendini şikayet etti. Ben buradan yetkililere sesleniyorum. Bu konuda duyarlı olsunlar. E, gördüğünüz gibi zaten iki kat kalmıştı bitmesine. Olan bize oldu. Bir yıl daha uzatıldı. Ne yazık ki biz hala kiracıyız. Ee, insan hayatı bu kadar ucuz değil. Teşekkür ederim. Sağ olun.